Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. F-16 savaş uçak, 42 adet gidiyor. Şok eden diyalog, Danimarka ve Hollanda Ukrayna'ya uçağı gönderecek. Hollanda Başkanı Mark Rutte, Hollanda ve Danimarka'dan gerilimi tırmandıracak sözler, Ukrayna'ya F-16 tedarik edilecek. Stoklarında şu an için 42 tane F-16 olduğu ifade eden Rutte'den savaşı daha da kızıştıracak bir hamle geldi. İki ülke Ukrayna'ya F-16 savaş uçağı göndermeyi kabul etti. F-16 savaş uçakları ile ilgili ABD onayının ardından Ukrayna'ya F-16 sözü. Rusya-Ukrayna savaşı 1.5 yıldır devam ediyor. Öte yandan Avrupalı devletler ve ABD ise Ukrayna'ya destek vermeye devam ediyor. Tüm bu gelişmeler ışığında ise son dakika haberi gündeme bomba gibi düştü. Zelenski'nin Hollanda ziyareti sırasında açıklama yapan Hollanda Başkanı Rutte savaşın gerilimini artıracak bir açıklamada bulundu. Hollanda Başkanı Rutte, Danimarka ve Hollanda Ukrayna'ya F-16 savaş uçağı göndermeyi kabul etti. Rutte görüşmeye dair yaptığı açıklamalarda, Danimarka ve Hollanda Ukrayna'ya F-16 savaş uçağı göndermeyi kabul etti sözlerine yer verdi. Stoklarında şu an için 42 tane F-16 olduğu ifade eden Rutte, şu an için Ukrayna'ya kaç tane uçak vereceğimizi net olarak belirtemiyorum dedi. Zelenski'den açıklamalar. Zelenski, Rutte ile önemli görüşmeler gerçekleştireceklerini ifade ederek, ana gündemin halkını Rusya'nın saldırılarından korumak için ülkesine F-16 verilmesi olduğunu bildirdi. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.